Yukarıda Batu'nun birinci şekilde durgun ve ikinci şekilde hareketli konumları verilmiştir. İkinci şekilde Batu'nun yatayda aldığı yol dört metre ise yerden yüksekliği H kaç metredir? Evet, yani şurayı soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz, şurası beş metreymiş. Yani ipin uzunluğu, siyah renkli şu ip, salıncağın ipi beş metre. O halde şurası ne olacak arkadaşlar? Yine siyah renkli ipin kendisi olduğu için beş metre olacak. Burası dik bir şekilde verilmiş. Şurası da dört metre olduğunu arkadaşlar. Bakın burada ne oluştu? bir, üç, dört, beş özel üçgen oluştu. Demek ki şurası üç metre. Yani şuraya kadar olan mesafe üç metre. En üstten en alta kadar olan mesafe altı metre olduğuna göre arkadaşlar ne olur? Burası üç ise buraya da altıya tamamlarız. üç metre kalır. Bu uzunlukla tam şu uzunlukta birbirine eş değer olduğu için yani H ne olmalı arkadaşlar? üç metre olmalı. Cevabımız C olur.